Hepinize selam arkadaşlar. Hoodies Community'den Hitaş ben. Bugün sizlere Atlas üçü nasıl kullanırız, nasıl giveaway'lere katılabiliriz bunu göstereceğim. Ee, çok fazla soru vardı Atlas üç hakkında. Bu yüzden ben de e, bu konuyla ilgili sizlere video çekmek istedim. Biliyorsunuz Discord'umuzda Atlas üç üzerinden de birçok çekiliş yapıyoruz. Alphabot'la birlikte e, güzel koleksiyonları buradan da veriyoruz. Şimdi at bir e, giveaway gördüğünüz zaman Atlas üçte arkadaşlar şuradan Join the Giveaway diyorsunuz. Öncelikle e, böyle bir uyarı veriyor. Ben Sei Wallet'ımı hazırlamadığım için. Eğer hazırlamış olsaydım direkt tek tıkla girebiliyordum. E, Join View Giveaway diyorum. Siteyi ziyaret et diyorum. Beni Atlas üç Giveaway'in yerine gönderiyor. Bakın burası Giveaway kısmı. Buraya geldiğimiz zaman Sign in diyerek Discord veya Twitter'la öncelikle giriş yapıyoruz. Hangisiyle bağlandığınız önemli değil. Atıyorum Discord'da bağlandıktan sonra Twitter ekleyebilirsiniz. Twitter'la bağlandıktan sonra Discord ekleyebilirsiniz. Ben Twitter'la sign in olacağım şimdi. Gördüğünüz gibi direkt uygulamaya giriş yapıyorum. Daha önce de girmiştim. Ve buradan Social Account kısmından gelip işte Twitter'la girdiysem Discord'u, Discord'la girdiysem Twitter'ı bağlamam gerekiyor. Şu e, kendi profilime tıklayıp yapıyorum bunu. Daha sonra alt tarafta gördüğünüz gibi cüzdanlar var. İşte Venom, Injective, Sei, Base şeklinde. Mesela Ethereum cüzdanı eklemek istediğim zaman ben Connect Wallet diyorum. MetaMask'ı seçiyorum ve burada hangi cüzdanıma bağlamak istiyorsam onu seçip sonraki deyip bağlıyorum arkadaşlar. Ee, ağı değiştir deyip burada imza vereceğim şimdi. Gelen imzaya tıklıyorum ve cüzdanımı verify ediyorum. Yani doğruluyorum. Bu sayede burada benim cüzdanım gördüğünüz gibi geliyor. Solana için Phantom'da aynı şekilde işlemi yapıyoruz. Geliyorum buraya, bağlanıyorum ve gelip imza veriyorum. Gördüğünüz gibi iki tane Solana wallet'ım kaydoldu buraya. Birini yıldızlayıp diğerini yıldız kaldırabiliyorum. Polygon için o şekilde. Aptos için mesela Connect Wallet diyorum. Burada Aptos'un birçok cüzdan olduğu için birçok cüzdan çıkıyor. Ben Petra kullanıyorum. Petra'ya geliyorum. Yine Petra cüzdanımdan approve verip imzalıyorum bu mesajı. Ee, mesela bugün Sei Mint'i var. Sei için de göstereyim. Yine Connect Wallet deyip e, Sei de farklı olduğu için gösteriyorum. Direkt cüzdan adresimi kopyalayıp veriyorum buraya. Geldim, cüzdan adresimi kopyaladım. Submit diyerek gördüğünüz gibi cüzdanımı buraya ekliyorum. Peki giveaway cüzdanları hallettik. Giveaway'leri nasıl tamamlıyoruz? Burada follow VBump ve VBump'ın Discord'una gir diyor. Twitter'e tweet at diyor. Bakın hepsini yapıyorum. Takip ediyormuşum.
Geldim, daveti kabul et dedim. Discord'una girdim. Şu tweet'e like ve R T attım. Daha sonra buraya gelip bir kere F beş atıyorum. Şimdi Enter giveaway diyelim. Bunlar doğrulanacaktır. Bakın. Benim register'ım sunuldu buraya. Gördüğünüz gibi cüzdanım da geldi. Bu şekilde kayıt oldum. Burada işlemim bitiyor. Ben şimdi geri çıkıyorum. Bundan iptal edeceğim register'ımı. O K X değil. Bu şekilde e, şuralar ünlem gözükse bile eğer siz bunları yaptıysanız yaptıktan sonra Enter giveaway diyerek girebiliyorsunuz. Bunun dışında burada bazen raffle kazandığınız zaman, işte atıyorum bir raffle'a girdiniz, giveaway'e girdiniz. Ee, giveaway'e girdikten sonra Wallet Submission kısmından bakın Submit Wallet çıkıyor. Buradan Minting Wallet'ınızı seçmeniz gerekiyor. V L'yi kazandınız ya. V L'yi kazandıktan sonra buradan gelip ekstra Submit Wallet diyerek cüzdanınızı göndermeniz gerekiyor. Bazen böyle e, unutulan şeyler olabiliyor. Baktınız e, bitti çekiliş, V L'yi kazandığınızı gördünüz. Girin. V L'den önce veya V L'yi kazanmasanız bile girin. Kontrol edin sonuçlar açıklandığında. Eğer e, Submit Wallet diyorsa cüzdanınızı submit edin. E, Junior'da böyle bir olay olmuştu. Submit Wallet yapmayı unutanlar olmuştu. V L bazen böyle ufak tefek sorunlardan yanabiliyor. Bunun dışında ekstra dikkat etmeniz gereken pek fazla bir olay yok arkadaşlar. Tamamıyla Atlas üçün kullanımı bu kadar kolay ve bu kadar basic. Umarım sizler için yararlı bir video olmuştur. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın ve hoşça kalın.